Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Ege adalarına yönelik tansiyonu yükseltecek ziyaretlerine yenisini ekledi. Gayri askeri statüdeki İstanköy, İstanbulya ve Keçi Adası'nı ziyaret etti, provokatif paylaşımlarda bulundu. Miçotakis, Bodrum'un hemen yanı başındaki İstanköy Adası'nı ziyaret etti. İstanbulya Adası'na ziyaretinde de incelemelerde bulundu. Miçotakis'in sonraki adresi ise Keçi Adası oldu. Sosyal medya hesabından kayalıklara çizilmiş Yunan bayrağı fotoğrafı paylaştı. Ege'nin mavisi, bayrağın mavisiyle buluşuyor ifadelerini kullandı.
Αγροτικός γιατρός Ψερίμου. Γεια σας.
Yunan askerleriyle poz verdi.
Και εγώ σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε.
Bu sırada Yunan hücum botları da ada etrafında devriye gezdi. Görüntüleri paylaşan Yunan medyası, Miçotakis'in polis karakolu, sağlık ocağı ve sahil güvenlik ofisini ziyaret ettiğini yazdı.
Είναι η ομάδα μας που συντονίζει.
Keçi Adası bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'yla Yunanistan'a devredilen adalar listesinde yer almıyor. Keçi Adası Türkiye'nin altı millik karasuları içinde. Yunanistan'a üç yüz yirmi kilometre, Marmaris'e sekiz kilometre uzaklıkta. Lozan Antlaşması'na göre Türkiye karasularında yer alan bu adanın Yunanistan tarafından silahlandırılması yasak. Ancak Atina yönetimi diğer adalarda yaptığı gibi uluslararası hukuku da çiğneyerek Keçi Adası'nı silahlandırıyor.